Bir hadisi kutsi'de bir adamın biri ahirete intikal etmiş. Hadisi kutsiler, sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığı hadisli hikayeler olmuş gibi beyan edilir. Çünkü o mübarek bütün hadiseleri evvelden bilir. Gitmiş hasenatı ve seyyiatı, yani edepsizliğiyle iyiliği tartılmış. Hiçbir şey yok. Arz edilmiş ya ilahi, onların hesap memurları, bunda bir şey yok. E yoksa neyse verin eline, gideceği yere git. Cehenneme doğru gidiyor adam. Azap diyor. Tabii kula anlatmak için söylüyoruz, bu hadiseler böyle değil. Döndürmüş o kul böyle, bakıvermiş. Hitab-ı ilahi gelmiş, kulum niye baktın demiş. Hiç ya ilahi demiş. Hele hele demiş, niye baktın? Benim hiç iyi tarafım yok. Edepsizlik tarafım çok. Fakat ben dünyadayken bir şey, Allah belki beni affeder, rahmeti büyüktür, hatırımdan geçti de ondan demiş döndüm baktım. Emir vermiş, emri ilahi çıkmış, götürün cennete bunu. Ben kulumun zannı üzere tecelli ederim demiş. Onun için habl-i veritten daha yakın olan Cenab-ı Allah'la konuşun efendim. Nasıl konuşulur? Konuşuyoruz işte her gün. Namaz miracül müminin. Onun için bir ümmetin içinde edepsizlik çoğalsa, bir tane oradaki sevgilinin gözünden bir yaş gelse, ya ilahi bunlar sapıtmışlar, sen bunları yola getir değil ha, yola getir duası, o çok büyük insanın duası olacak ki kabul olunsun. Ya ilahi sen bunlara rahmetinle şefik, rahim esmanla tecelli et diye hatırından geçti mi o ümmet kurtulur. İşte bu gibilerin rengi sararmış, hak korkusundan yüzleri solmuştur bu insanların. Öyle kırmızı yanaklı bulamazsın onların içinde. Evet.
Bunların gıdaları ruhani, işleri nurani, sözleri de semavidir. Gıdaları ruhen beslenirler bunlar. Fazla midesini doldurmazlar. İşleri nuranidir. Hep iyilik yaparlar. Sözleri de semavidir. Ya Resul'dan ya kitaplardan konuşurlar. Romanlardan değil, Cingöz Hekayi, Cingöz Recai'nin romanlarından değil, bilmem nereden değil, Allah'ın mühkem ayetlerinden. Eğer bunların alemini bilmeyen biri asıl varlıklarıyla onları görürse hemen ölür. Hemen ölür. Onların hakiki, böyle insanların hakiki varlıklarıyla bir insana görüşse öteki adam onu tahammül edemez. Beyazid-i Bestami Hazretleri iki tane veli konuşuyormuş Beyazid-i Bestami zamanında. Birisi demiş diğer veliye ki bana günde yedi defa tecelli ilahi oluyor demiş. Tecelli ilahi ne? Kaybediyor kendini, dalıyor, konuşuyor. Demiş ki ne o kadar kuruluyorsun sen demiş. Sen git de Beyazid-i Bestami'yi gör demiş. Aradan bir ay geçmiş. Bu zat gelmiş demiş ki bana günde yetmiş defa demiş tecelli oluyor demiş. Sen git Beyazid-i Bestami'yi gör demiş. Ulan bu Beyazid-i Bestami nasıldır bir gideyim demiş. Kalkmış. Evine gitmiş. Demişler ki efendim ormanda. Kalkmış ormana gitmiş. Beyazid-i Bestami böyle bir velinin geldiğini kendi radar aletiyle uzaktan anlamış, hemen ormanın dışına çıkmış. Böyle. Veliyullah yanaşmış yanına, Bayezid'in mübarek yüzünü görür görmez küt diye düşmüş olmuş. Çünkü Bayezid'deki tecelliye o tahammül edememiş. Beyazid-i Bestami'nin karşısındaki o tecelliye o veliyullah tahammül edemiyor, küt dışı ölüyor. Onun için böyle insanların karşısına biz geldiğimiz zaman bocalarız belki de, nalları dikleriz. Bir adamı göt, mektep müdürü asabi bir adam olsun, ikinci sınıftaki seni istiyor diye kapıda başlar titreme. Ne yapacak? Yiyecek mi? Yamyam mı içerideki?
Yahut neferi paşa çağırdı. Gider nefer böyle başlar titremeye. Bu da Allah'ın paşası. Tır tır olur insan. Bunları cahiller bilemez. Onların işine cahilin aklı da ermez. Onların alametleri yok değildir. Vardır ama bilemezdir. Bu bilgisizlik, bu bilmek bilgisi gaflettendir. Onların daima kalbinde Allah'ın ahad, teklik heybeti yaşar. Bazı insanlar birbirine köpek der. Kızar da. Kendini köpekten üstün biliyorsan iyice bil ki bu bilgi kendi köpekliğindendir insanın. Böyle birbirine köpek söyleyen adamlar vardır. Bu söz yalancı, münafık, iki yüzlü, faziletsiz, merhametsiz, sadakat ve doğruluk bilmeyenlerin söylemesi gereken bir sözdür. Sadakat gösterene Allah'ın adül esması kanalıyla ecir verilir. Köpek bundan dolayı Eshab-ı Kehf'in içinde bulunmuştur. Köpek deyip de geçmeyin. Sadakat timsalıdır. Ecri de onun Eshab-ı Kehf'e arkadaş olmuştur. İnsanların sadakatini hele bu asırda değiştirmek mümkündür. Ceketin düğmesi gibi. Fakat köpeğin sadakatini değiştiremezsiniz. Evinizdeki köpeği nereye astınız yine gelir. Kuyruğunu kesseniz yine gelir. Bacağını kırsanız yine gelir. Bir lokma ekmeğe senelerce sadakat gösterin, gösterin. Oğullarınız bile yapmaz bunu. Cenab-ı Peygamber'in bir hadisi vardır. Köpeği evin dışında saklayınız, içinde saklamayınız. Melaike girmez diyor. Bu bildiğimiz başka, bunun manası derindir. Sen o kadar bil onu. Onun derin hadislerinde de beş altı manaları vardır. Onların manasını söylersek insanın kafası bocalar. Onun için o kadar iyi yeter.